Merhaba arkadaşlar. iki bin on beş yılının Çinekop mantarı gelen siparişleri kesmek üzere size e, küçük bir Selçuk arkadaşımla beraber nasıl kesildiğini göstereceğim. E, Çinekop veya paragat mantarı olarak kullanıyor. Şu anda zaten bunu paragat mantarı diye kesiyorum. Aydın Söke'ye gidiyor. Ahmet arkadaşımıza. Şimdi Selçuk'la beraber bir çekimimizi yapalım. Tekrar konuşalım efendim. Önce ağzımızı kapatıyoruz. Makinemizi çalıştırıyoruz. Evet, saatte yaklaşık e, bine yakın kesiyoruz. E, isteyen arkadaşlarımız varsa e, onlara da kendi ölçüleri dahilinde kesebilirim. E, telefon numaram e, sıfır beş yüz otuz iki altı yüz elli dört yirmi yedi kırk üç. Ordu ZalımAvcı Balık. Normal e, internet sitesinden de e, w w w nokta zalim avcı balik nokta com'dan ziyaret edebilirsiniz. Bütün ürünlerimizi orada e, görebilirsiniz ve satın almak için e, başvurabilirsiniz efendim. Bütün ürünler kendi e, el yapımlarım. E, şimdiden rastgele diyorum. Teşekkür ederim.